Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konumuz ezan. Ezan. İslam dünyasında malumunuz ezan okunuyor. Ezan okunarak insanlar camiye çağrılıyor. Ve bu Türkiye'de yüz on bin camide beş vakit ezan okunarak yapılıyor. Ezan daha önceki dinlerde kimisi boru öttürerek, kimisi ateş yakarak, kimi duman çıkararak insanları camiye, tapınağa, mabede çağırıyordu. Peygamber Mekke'den Medine'ye göçünce orada bir mescit yaptırıyor ve yapmış olduğu bu yapmış oldukları bu mescide insanları nasıl çağıracaklarını düşünüyorlar. Sonunda Bilal-i Habeşi'nin teklifi üzerine birisi mescidin damına çıksın, oradan insanları bağırmak suretiyle ses, nida yükselterek çağırsın diyorlar. Ve bunu Bilal-i Habeşi'ye yapmalarını istiyorlar. Bilal-i Habeşi de çıkıyor. Önce Allahu Ekber, La ilahe illallah diye sesler söylüyor ve Arapça olarak hayya ala salah, haydin toplantıya, hayya alel felah, haydin kurtuluşa diye insanları çağırıyor. Ve arada da Allahu Ekber, La ilahe illallah ifadelerini kullanıyor. Aşağı inince aşağıdakilerin bu hoşuna gidiyor. Bu gayet güzel oldu, bunu öbür sefere tekrar edelim diyorlar. Ve tekrar ede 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 bu ezan diye yerleşiyor. İslam'daki ezan işte budur. İnsanları salata, yani yardımlaşma, dayanışma ve destekleşme toplantısına yapılacak olan camideki toplantıya çağırmak demektir. Ve o gün bugündür Müslümanlar nereye gitse yaptıkları camilerde ezan okurlar ve insanları bu şekilde camiye çağırırlar. Bu geleneğin bir devamı olarak bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde e, İstiklal Caddesi'nde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle tam da kadınların toplandığı bir anda ezan okundu. İnsanlar salata çağrıldı, yani camiye çağrıldı. O esnada kadınlar yürüyüş yapmak istiyordu ve yaptıkları, yapmak istedikleri yürüyüşe polis izin vermiyordu. Onların üzerlerine gaz sıkarak ve şiddet kullanarak toplulukları dağıtmak istiyordu. Bu nedenle de yürümelerine izin vermiyordu. Onlar da polisin bu yaptıklarına karşı ıslık çalmak suretiyle protesto ediyorlardı. Tam da bu esnada ezan başlayınca ezan bitene kadar bir müddet ezanla beraber ıslıklar da birlikte e, yükselmeye başladı. Bunu videoya çeken birileri sosyal medyada propaganda yaparak bunun ezana karşı yapıldığını iddia ettiler. Ve kadınların ezandan rahatsız olduklarını ve ezana karşı bu şekilde protesto gerçekleştirdiklerini iddia ettiler. Birçok iktidar yanlısı yazar bunun sıradan bir itham olduğunu, inanılacak bir tarafı olmadığını, burada polislerin yürüyüşü engellemesine yönelik bir ıslıklama olduğunu söyleyerek geçiştirse, geçiştirdiyse de seçim ortamında olduğumuz için seçim meydanlarının konusu olmaya başladı. Özellikle en üst dereceden Cumhurbaşkanı düzeyinde <clears throat> bu konu ele alınarak bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, neredeyse her gün, hatta neredeyse seçimlere kadar bunu kullanacağı izlenimini vererek tepe tepe bunu meydanlarda kullanıyor. Ve Türkiye'de ezandan rahatsız olanlar olduğunu, bunların ezanımızı protesto ettiklerini, ezanın okunmasını istemediklerini söylemeye başladı. Seçimlerde pahalılığın, tanzim satış kuyruklarının, domates, biber, patlıcan fiyatlarının konuşulmaması için geçim derdinin, esnafın sıkıntısının, şehirlerin sorunlarının konuşulmaması için, mevzu değiştirmek için böyle bir mevzuya girildi ve bu ezan bu maksatla kullanıldı ve istismarın konusu haline getirildi. Bu vesileyle burada şunu ifade etmek lazım.
Bir defa Türkiye'de şu ana kadar ezandan rahatsız olduğunu ifade eden bir topluluk görülmemiştir. Bir yerde insanların ezandan rahatsız olup olmadığının anlaşılması için tek bir olay yetmez. O olay polise yönelik bir protesto mu, o anda okunan ezana yönelik bir protesto mu olduğu zaten birbirine karışmış vaziyette. Bir ezana yönelik protesto olduğunun anlaşılması için bunun periyodik, mütemadiyen ve sürekli oluyor olması gerekir. Bu olaydan önce de, bu olaydan sonra da bazılarının ezandan rahatsızlığını bir şekilde dile getirmiş olması gerekir. on kişinin cami önünde toplanıp biz burada ezan okunmasını istemiyoruz demiş olması gerekir. Müracaatlar yazılması, dilekçeler yazılması, ezanın susmasını istiyoruz diye birilerinin çaba sarf ettiği görülmesi gerekir. Bunların hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Ben şu ana kadar Türkiye'de böylesine tek bir örnek görmedim. Dolayısıyla burada ezanı protesto falan yok. Direkt bir e, direkten bu olayı sanki ezanı protesto ediyorlarmış gibi kullanma söz konusu. Peki, şimdi bu vesileyle başka bir konuya geliyoruz. Ezanla ilgili. Velev ki protesto ediyor olsalar bile Müslüman ülkelerde okunan ezandan rahatsız olanlar olamaz mı? Bazıları çok kulağımızı tırmalıyor, uyuyamıyoruz. Sabahın köründe, gecenin vaktinde odamızdan içeri mikrofonla böyle yüksek volümlü ses geliyor. Üstelik tam estetik, e, musiki sesiyle terbiye edilmiş bir sesle, bir sanatçı sesiyle falan da değil. Herhangi bir müezzinin son derece itici sesiyle biz bu ezanı dinlemek zorunda değiliz. Çünkü biz camiye de gitmiyoruz, ezanı da dinlemiyoruz. Müslüman da değiliz. Diyemez mi? Böyle dediği zaman bu bir insan hakları mıdır? Yoksa Müslümanların kutsal değerlerine saldırı mıdır? Bu ezana saygısızlık olarak mı görülmelidir? Yoksa bir insan haklarının ifadesi olarak mı görülmelidir? Keza mesela aynı şey çan için de geçerli olabilir. Kiliselerde çan çalınıyor. Bazıları çan sesini duymak istemiyor olabilir. Korkutucu bulabilir. Ürkütücü bulabilir. Çevre kirliliğine sebebiyet, ses kirliliğine sebebiyet verdiğini iddia edebilir. Evimin çok yakında uyuyamıyorum diyebilir.
Ben bunu duymak zorunda mıyım diyebilir. Diyemez mi? Dediği zaman bu Hristiyanlık değerlerine, çana hakaret anlamına mı gelir? Hristiyanların inançlarına saygısızlık olarak mı yorumlanmalıdır? Bir toplumda mabetlere çağrının yüksek sesle çan çalınarak veya ezan okunarak, bağırarak, volümünü yükselterek çağrılması gelmeyenlerin de olduğu bir yerde o topluma saygısızlık mıdır? Veya böyle bir ses yükseltildiğinde toplumun bundan rahatsız olduğunu ifadesi o dini değerlere saygısızlık anlamına mı gelir? Mesela tersten düşünelim. Neden toplumdan izin alınmadan çan çalınıyor? Neden toplumdan izin alınmadan ezan okunuyor? Bir mahallede ezan okunuyor ama o mahalle sakinlerinin buna rızası var mı? Burada bağırarak ezan okuyabilir miyiz? Sizi, çocuklarınızı, evde yaşayanları iki üç dakikalığına mikrofonun yüksek sesle çıkmasına ve bunu dinlemesine rızanız var mı, yok mu diye neden sorulmuyor? Hiç sorulmadan giriliyor ve başlıyor okumaya. Veya en azından bu ezanı okuyanlar niye güzel okumuyor? Niye musiki eğitiminden geçmiyor? Niye bir ses sanatçısı kalitesinde ezanlar duyurmuyor? Bazıları hariç. Şimdi bütün bunlardan sonra şunu demek istiyorum. Böylelikle mevcut muhafazakar anlayışın ezanı koruyoruz. Ezanı kolluyoruz. Ezan susmaz, bayrak inmez laflarının nasıl bir terane olduğu, kuru gürültü olduğu ortaya çıkacaktır. Ezanı korumak böyle olmaz. Ezanı muhafaza etmek, korumak, kollamak bu değildir. Yüksek İslam ahlakı, edep ve adabı şunu gerektirir. Eğer bir yerde ezan okunuyorsa, orada bulunan ve Müslüman olmayanlardan rıza alınması gerekir. Çünkü onlara rağmen orada ses yükseltilecektir.
Ve orada Müslüman olanlara da bundan rahatsızlık duyup duymayacakları sorulması gerekir. Nasıl olmasını istedikleri onlara sorulması gerekir. Bazıları diyebilir ki sesi güzel olsun, böyle ses sanatçısı kalitesinde olsun, müezzinler musiki eğitimi alsın. Her önüne gelen çıkıp bağırmasın. Bu İslamiyet'i de iyi temsil etmiyor diyebilir. Veya ben dinlemek istemiyorum. Neden yüksek volümlü hoparlörlü oluyor ki? Müezzinler çıksınlar, minarede çıplak insan sesiyle hoparlör kullanmadan ezan okusunlar. Hem aldığı maaşları da hak etsinler. Hiçbiri minareye çıkmıyor aşağıdan. Hatta okumuyor bile. Teybi koyuyor, o şekilde okuyanlar da oluyor. Madem minare yapılmış, o zaman müezzinler minareye çıksınlar. Çıplak insan sesiyle bu modern binalara, trafiğe, gürültüye, insanın sesini duyurmayan ve insanı çileden çıkaran trafik gürültüsüne, korna seslerine rağmen o beton binaların arasında minareden otantik bir şekilde çıplak insan sesiyle okusun. Bunun olması yeterlidir diyebilir. Ve hiç olmazsa bu şekilde olduğunda, bu şekilde olduğunda insan sesi ezanın vaktini bildirmeye değil, oradaki orijinal geleneğin sürdüğü anlamına gelir. Zaten insanlar namaz vaktinin ne zaman girdiğini okunan ezandan değil, cep telefonlarından, saatlerden anlayabilirler. Çünkü cep telefonuna programı kuruyorsun, günde beş defa zaten oradan sana haber veriyor ve ezan da okuyor. Zil de çalıyor, e, gong da çalıyor, bildirimde de bulunuyor. Artık namaz vaktinin ne zaman olacağını bildiren bir sürü araç var. Sadece ezan değil, eskiden cep telefonu yoktu, hoparlör yoktu, alet edevat yoktu. İnsanlar yukarıya çıkıp oradan ezan okuduğu zaman ha namaz vakti gelmiş diyorlardı. Şimdi artık öyle değil. bin dört yüz yıl geçti. Ne gerek var hoparlörle ezan okumaya? Ne gerek var minarelerden insanları bu şekilde rahatsız etmeye? Camiye ne zaman gideceğimizi başka yollarla bilemez miyiz? Anlayamaz mıyız? Anlayabiliriz. Bakın burada yüksek İslam ahlakı, edebi, adabı şunu gerektirir. Eğer bir beldede ezandan rahatsız olanlar varsa onlara Neden rahatsız oluyorsunuz? Ezan sizi neden rahatsız ediyor? Size zarar mı verdik? Veya sizi inciten, sizin canınızı sıkan, size zarar veren bir şey mi yaptık diye sorulur. Eğer onlar derse ki biz şu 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 konulardan rahatsız oluyoruz, hemen o rahatsızlık giderilir. Tamam, o zaman hoparlörle değil, rahatsız etmeyecek insan sesiyle okuyalım denir. Orada bulunan ezan okuyan Müslümanlarla camiye gitmeyen ve ezanla işi olmayanlar arasında bir uzlaşma sağlanır. Birbirlerini anlamaları ve bir arada yaşamanın formülünü bulmaları gerekir. Şöyle denilemez. Burası İslam ülkesidir. Burada ezan okunacaktır. Ee, istediğimiz şekilde okunacaktır. Sesi de yükseltilecektir. Sizin odanızın içine, evinizin kapısına yönelik bar bar bağırsalar bile ses çıkarmayacaksınız. Ezandan rahatsız olduğunuzu herhangi bir şekilde söyleyemezsiniz. Söylediğiniz takdirde bu ezana saygısızlık, dini değerlere hakaret anlamına gelir diyerek insanlara baskı altına almak doğru değildir. Bu anlattıklarımın hepsi kilisedeki çanlar içinde geçerlidir. Modern toplumlarda, çağdaş toplumlarda kiliselerde çan çalmak, camilerde ezan okumak artık bu toplumların rahatsız olacağı ritüellere dönüşmüş olabilir. Bunlara rağmen ezan okumayı veya çan çalmayı bir dini egemenlik göstergesi haline getirmek doğru değildir. Evet, bir beldede ezan okunurken ve çan çalınırken o beldede okuyan, oturan ve bunlardan rahatsız olma ihtimali olan kişilerden rıza alınması gerekir. Onlara rağmen onların rahatsız edilmemesi gerekir. Onlarla beraber onların gönüllerini alarak ve onları incitmeden bu işlerin yürütülmesi gerekir. Dolayısıyla muhafazakarlığın iddia ettiği gibi ezan bir egemenlik göstergesi değildir. Ezan susmaz, bayrak inmez. Bir yerde bayrak dalgalanıyor ve ezan okunuyorsa orası bizim hakimiyetimiz ve egemenliğimiz altındaki bir yerde demek kesinlikle yanlıştır. Ezan hakimiyetin falan sembolü de değildir. Bayrağın da sembolü değildir. Ezan insanları toplantıya çağırmaktır, bu kadar.
Toplantıya çağırmak başka yollarla mümkünse o yollarla da toplantıya çağrılır. Zaten artık mevcut camilerde salat, yani camilerde yardımlaşma, dayanışma, destekleşme toplantısı da tamamen kalkmış durumdadır. Ezan okumak ve orada sadece namaz kılmak bir ritüele dönüşmüştür. Bütün camiler sanki bir devlet tapınağı gibi anlamsız hareketlerin tekrar edilip durduğu, hiçbir sosyal işlevin kalmadığı merkezlere dönüşmüştür. Ve buraya e, camilere hakaret ediliyor, camiye bira bırakılıyor, ezan, e, ezana hakaret ediliyor, ezan yuhalanıyor denilerek insanların dine karşı saygılı olup olmadıklarını sanki ölçüsü gibi kullanılmaya kalkışılmıştır. Nasıl ki Hindistan'da e, inek e, Hindu dininin kutsal sembolü olarak görülüyor. O yürüdüğü zaman trafik duruyor ve herkes ineğin geçmesini bekliyor. Ona böyle kuyruğundan çekerek e, yoldan kenara çekmek ve trafiğin önünü açmak ineğe saygısızlık gibi algılanıyor. Ve bu şekilde artık dindarlık bir e, insanları baskı altına almanın, inancın ve ritüelin egemenliğiyle insanları ötekileştirmenin aracı haline geliyorsa, aynı şey Türkiye'de camiler ve ezan içinde yapılmaya başlanıyor. Kimse camiye gitmiyor, okunan ezana kimse kulak asmıyor. Orada haydin camiye gelin diyor. Koskoca camiye üç kişi geliyor. Herkes yoldan geçiyor. Kimse ezanı dinlemiyor. Ama orada birisi polise karşı gösteri yaptığında ve bu gösteride çaldığı ıslıklarda ezanın okunmasına denk gelince sen ezana saygısızlık yaptın diye ezana adeta Hinduların kutsal ineği muamelesi yaparak siz bunu yapamazsınız, ıslık çalamazsınız, karşı gelemezsiniz, bu dini Allah'a kitaba saygısızlık diye meydanlarda dört dörtlük din istismarı yaparak kullanılıyor. Oysa ezanın ve caminin din istismarına alet edilmemesi gerekir. Oraların saygınlığı böyle korunmaz. Peki ezana saygı nedir? Ezanın korunması, kullanması nedir? Bir beldede ezan okunduğu zaman o ezanın okunduğu yerin arka sokaklarında neler oluyor?
Kaç tane aç var, yoksul var? Hak yeniyor mu? Zulüm yapılıyor mu? Zenginlerle yoksullar arasındaki uçurum sekiz kat artmış. Her geçen gün işsizlik almış başını gitmiş. Kur'an kurslarında küçük çocuklara tecavüz ediliyor. Ve buralar dini vakıflar tarafından savunuluyor. Esas, esas ezana saygısızlık bunlardır. Ezanın okunmasını şeklen sağlamak değildir. Ezanda ifade eden değerlerin insanlar arasında çökmesidir. Öldürmek, çalmak, iftira atmak, hak yemek almış başını gidiyorsa o ülkede ezana saygısızlık yapılıyor demektir. Ve bu saygısızlık her geçen gün ezanı koruyup kolladığını söyleyen muhafazakarlar tarafından gece gündüz yapılıyor. Asıl ezana saygısızlık budur. Eğer bir ülkede bayrak dalgalanıyorsa, o bayrağın dalgalandığı yerlerde zulüm varsa, asıl bayrağa saygısızlık bu zulüm ve baskının ta kendisidir. Seçilmiş insanlar görevlerinden alınıyorsa, halkın iradesi hiçe sayılıyorsa, gözünü kırpmadan insanlar havaya uçuruluyorsa, asıl ezana saygısızlık, asıl bayrağa saygısızlık bunlardır. Muhafazakarların iddia ettiği gibi ezanın susmaması, bayrağın da sureta dalgalanıp durması orada dini değerlerin yaşadığı anlamına gelmiyor. Dini değerlerin kullanıldığı, istismar edildiği anlamına geliyor. Yaşama bakacaksınız. İnsan hayatına bakacaksınız. Camiye gelmeyenlerin, Müslüman olmayanların, bu toprakların azınlıklarının haklarının yenip yenmediğine bakacaksınız. Asıl dini değerlerin yaşadığı adalet var mı yok mu ona bakacaksınız. Oradan belli olur. Yoksa böyle din istismarı yaparak hiçbir yere varılamaz. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımızda vaktimiz doldu. Bu nedenle burada bitirmek durumundayım. Ezandan bahsettim. Ee, güncel ve yaşanmış bir olaydan hareketle ezan çerçevesinde neler söylenebilir onları size aktarmaya çalıştım. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.